Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Bugün sizlerle beraber CS2'de Shark 2 göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle rolünüzü falan alın. Buradan gelin bu Shark 2'ye. Burayı okuyun, rolünüzü alın. Shark Hack'ten şu ikisini indirin. Ondan sonra geliyorsunuz, Shark Hack'inizi açıyorsunuz. Evet diyorsunuz buradan arkadaşlar buna. Bekliyorsunuz böyle. Geliyor buradan, buna inject diyorsunuz. Yine bekliyorsunuz. Hile aktif bir hile arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Ben de kullanıyorum yani. Şöyle açıyorsunuz bunu. Mevlana falan da var bu hilede tabii ki. Ama şu anda aktif değildir Mevlana'mız. Aktifleştirecekler yakında. Bekliyorsunuz bu şekilde. Hiçbir şey ellemeyin arkadaşlar. Şöyle bekleyin. Burada da hiçbir şey ellemeyin. Şey için yapabileceğiniz konfigleri şöyle. İndirilenler Shark şuradan bakın. Şunun içinden şu konfiglerin hepsini kopyalayın. C'ye gelin, buradan Shark Hack'in içine buraya atın hepsini. Oyunda da insert'le açılıp kapanır zaten menümüz. Şu şekilde bu Rage ile en fullüdür. Her şey var. İşte legit falan var. Buradan ayarlayın bunları. Profilinizi ayarlıyorsunuz. Inventörden istediğiniz silah falan ekleyebiliyorsunuz işte. Legit botu falan var. Şimdi hemen bir tane gireyim mi oyuna, size hemen bir oynanışını göstereyim arkadaşlar. Hilemiz dediğimiz gibi güzel bir hiledir. Aktif bir hile. Seriden bir oynanışını da göstereyim sizlere. Kapatayım o şekilde. Hemen arkadaşlar şöyle. Bitmek üzereymiş zaten maç. Bakın bu adamı kimin izlediğini görüyorsunuz sol üstte bakın. Burada. Hemen ben göstereceğim size hemen. Bir seri bir oynanışını. Şöyle aldım. Arkadaşlar şöyle gelin. Ya direkt her şeyi kendi yapıyor zaten ya. Direkt çatır çatır vuruyor adamları. Bakın şu şekil. Şöyle. Şöyle. Direkt vurur yani. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.